Bir farklılık vardır onlarla bizim aramızda ama biz daha inançlı gittik, daha inanarak gittik. Biz kendimize güveniyorduk.
İnandı, tüm imkansızlıklara rağmen çok çalıştı. Çok iyi şartlarda hazırlanan rakiplerini geride bıraktı. Altın madalyaya uzandı liseli Emircan. on altı yaşındaki Emircan Haney, Muğla'nın Yatağan ilçesinde yaşıyor. Hayatı yedi yıl önce yaşadığı mahallede göreve başlayan aile hekimi Ejder Sözen'le tanışmasıyla değişti. Aynı zamanda okçuluk antrenörü olan Sözen mahallede bir takım kurdu.
İlk yıllarda bir temel eğitim süreci geçirdik. Temel eğitim sürecimiz bittikten sonra çocuklarımızla beraber Türkiye şampiyonalarında yüzün üzerinde derece elde ettik. Bazı rekorlarımız oldu.
Takıma giren Emircan antrenmanlarını yaz aylarında tütün deposunun bahçesinde yaparak yarışmalara hazırlandı.
Kışın Yatağan kapalı spor salonunun bize tahsis ettiği bir bölümde çalışıyorum. Yazında atıl durumdaki tütün deposunun bahçesinde çalıştım. Bu şampiyonada, dünya şampiyonasında da o bahçede çalıştım. Haft günde de iki yüz elli, iki yüz iki yüz elli ok atarak haftanın altı günü çalıştım.
Yıllar içinde yeteneğini geliştirdi, milli takıma kadar yükseldi.
Ejder abimle yaklaşık bu spora yedi yıl önce başladık. Çoğu dünya, e, Türkiye şampiyonlarına katıldım. Çok derece, e, birçok dereceler elde ettim. En son Ma-, e, Mayıs ve Haziran aylarında düzenlenen Yıldızlar Gençler Dünya Türkiye Şampiyonası'nda üst üste birinci oldum ve milli takıma seçildim.
Genç sporcu son olarak Arjantin'in Rosario kentinde Dünya Yıldızlar Gençler Okçuluk Şampiyonası'nda Türkiye'yi temsil etti ve bireysel yarıştığı kategoride altın madalya kazandı. Şampiyonada Türkiye takım olarak gümüş madalya aldı.
yedi yıldır bunun için çalıştım.
O milli, e, tüy, İstiklal Marşı'nı söyletirken orada tüylerim gerçekten diken diken oldu.
Emircan şimdi şampiyonluğu kazandığı bahçede çalışmalarını sürdürüyor. Yeni şampiyonalarda birincilik kürsüsüne çıkmak istiyor.
Amerika'da düzenlen, düzenlenecek olan Salan Dünya Şampiyonası'nda takım madalyalarının yanı sıra bireysel derece de elde etmek istiyorum. Ünvanımı korumak istiyorum.
İlk başta hedeflerimiz daha baş, başkaydı. Çocukları küçük yaşta aldık. Türkiye platformuna çıkmak, Türkiye şampiyonalarında öncelikle ilimizi temsil etmeyi hedefliyorduk ve oralarda başarılar elde ettik. İlk hedefimiz Türkiye şampiyonluğuydu. Bunu başardık. Bunun gerisini de getirdik birçok kereler. Çocuklar on beş yaşına geldikten sonra iki bin on yedi yılı itibariyle kategorileri yıldız kategorisine çıktı ve yıldızlarla beraber artık milli takım havuzuna düşmüşlerdi. Bunu daha önceki kerelerde belirtmiştik. Songül bizim ilk milli sporcumuz olarak önemli bir şeyi başarmıştı. Bizim ekibimizden, bu köy yerinden eksik olanaklarla çalışan, kötü koşullarda çalışan bir ekip olmasına rağmen milli takıma gidilebileceğini göstermiş oldu. O bizim için çok önemli bir eşikti. Arkasından Songül'ün bu başarısı Emircan'ın geçen sene tekrar milli takıma girme başarısını getirdi. Emircan'dan bir dünya derecesi elde ettik. Milli takıma girdiğimiz dönemde biz Türkiye şampiyonasında derece almayı başardık. Biz dünya arenasında da bunu başarabiliriz diyorduk. Bunu başarmış olduk. Bu dereceden sonra önümüze daha başka hedefler koyduk. Birden fazla sayıda sporcuyla milli takıma girmek ya da çocuklarımızın hepsini milli takıma sokmak önümdeki diğer hedeflerden birisi. Hala da öyle. Geçtiğimiz işte üç yarışma üst üste yapılan seçmeler sonucunda Emircan'la Sevda'yı bu bir ay sonra Yunanistan'da yapılacak olan Yıldızlar Gençler Avrupa Şampiyonası'na gidecek olan milli takımda yer buldular kendilerine. Şimdi onları hazırlıyoruz.
yedi yıl önce okçuluğa başladım. Geçtiğimiz e, yılda iki bin on yedi senesinde Arjantin'de düzenlenen Dünya Şampiyonası'nda e, takımıma, Muğla'ma Dünya Şampiyonası madalyası getirdim. Dünya e, Arjantin'den döndükten sonra işte sokağa çıktığımda beni görenler oldu. İşte, işte dünya şampiyonu e, diyenler, fotoğraf çekilmek isteyenler oldu. E, şahsıma ilgi alaka arttı. Takımdan sonra, Arjantin'den dö- döndükten sonra takımıma iyi bir örnek olduğunu düşünüyorum. Diğer takım arkadaşlarıma da işte yapması gerekti, e, yapması gerekenleri, işte orada kazandığım tecrübeleri paylaştım. İşte geçtiğimiz ayda Yunanistan'da yapılacak, Haziran sonu Temmuz başında Yunanistan'da yapılacak Avrupa Şampiyonası için arkadaşım Sevda ile birlikte orada Avrupa Şampiyonası'nda yarışmaya hak kazandık. Ona yapması gerektiklerini, nasıl davranması gerektiklerini, psikolojisini öğrettim. Elimden geldiğince aktarmaya çalıştım.
Ee, okçuluğa ilk başta ailem e, karamsar davranıyordu, karşıydı, gitmemi istemiyordu. Çünkü e, köy hayatında yani kızların genelde böyle şeylere, bu aktivitelere katılması e, çevrem ve ailem tarafından kötü karşılanıyordu, kötü algılanıyordu. Ama e, yarışmalara gittikçe, e, madalyaları aldıkça, derslerimdeki başarı da arttıkça ailem benim yanımda olmaya başladı. Arkamda destekçim oldular. E, onların desteğiyle de çok iyi yerlere geldim. İlk hedefim ulusal yarışmalarda birincilikler elde etmekti. Bunu istiyordum, rekor kırmak istiyordum. Ama sonra takımımızdaki Songül arkadaşımız e, Fransa'da e, takımımızı temsil etti, ülkemizi temsil etti. Ondan sonra o yaptıktan sonra neden ben yapmayayım dedim. Arkasından Emircan oldu, dünya şampiyonu oldu. O oluyorsa ben neden olmayayım dedim. Ee, çok çalıştım. Hani Emircan'ın arkasından ilerledim. Emircan'ın yaptıklarına baktım. Ee, günlük uyguladığı e, neler yapıyor dedim diye düşündüm. Ee, onların yaptıklarını yapmaya çalıştım. Ben de o yolda ilerledim. Çok çalıştım, emek verdim, çok istedim en önemlisi. Ve istediğimi elde ettim. Ee, önümüzdeki ay, yani önümüzdeki günlerde e, Avrupa Şampiyonası'na gidiyorum Yunanistan'a.
Sonradan gönderecekler. Ben kutuyu yerine yapıştırıcı gönderin dedim. Ama iki takım da Berat ve.